Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar, God of War serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. 13. bölümle olması lazım. Sanırım 13 aynen. Arkadaşlar izlenmelerim artıyor, abonelerim de artıyor. Daha fazla arttırırsanız çok sevinirim. Şimdi en son buradan geçecektik. Evet, hatırlıyorum nereden ne yapacağımızı. Şimdi buradan kalmıştık, en son gidecektik. Aa, biz buraya tekrar gelmişiz. He. Ne yapacağız? Brok da yok. Buradan devam o zaman ha. Aç bakalım.
What now?
Şimdi evet, artık gidelim direkt buraya.
We have the light. To Midgard.
Midgard'a. Ha, şuradan herhalde. Aynen buradan. Midgard diyarlarının merkezinde bulunur. Midgard'la dönmek için üçgen düğmesine basalım. Midgard'a yolla bizi.
It's crazy to think that all the realms exist in the same space, one on top of the other. It's like this room lets us travel without moving.
Yani evet, bir nevi öyle de denebilir. Geldik mi? Alfheim ışığı diyor. Dağa geri dön. Dağa çıkalım artık. Şu külleri bir savursaydık. Bir şey olmadan. Gel la gel. Korkma gel. Buranın çıkışı şuraydı değil mi? Aynen sanırım buradan. Evet. Yalnız PlayStation koluyla oynamak çok daha güzel geliyor bu oyunu. Çünkü bayağı kol titriyor. Brok döndü mü? Brok dönmüş.
Brok!
Brok galiba buradaydı sadece.
We just came back from another realm, and we met your brother. Wait, not in that order.
Did you let that seed saw put hand to your blade? Hmm? You do know he lost his talent, right?
Vallahi senden güvenilir duruyor ha.
Just up and left him one day. Tried taking me down with him. Did he botch up on a girl?
Sen kurtulmuş gibisin de.
Quite the opposite.
Sanki daha güzel yapmadı mı ya baltamızı?
Hmm. Yeah, even a blind pig farts up a truffle now and again.
Ya siktir.
But you know what really counts?
Senden daha iyi bence.
Consistency. And I got that coming out of all of my parts.
Ne yaptın lan?
What did you do?
Cücelerin işareti.
It's better.
Umarım. Umarım bırak, umarım.
Good. Now when you're done gawking, I got a favor to ask.
Evet. Gidelim artık. Seninle işimiz bitti ya. Çık şuradan çık. Gidelim. Ama FPS bayağı bir düştü la. 35'e kadar düştü. 34, 31 çüş.
Do you remember the way back to the Black Breath?
Burada bayağı düşüyor FPS.
Of course. We need to walk across the bridge to the Vanaheim Tower.
Evet.
Are we going to the Black Breath or exploring?
Valheim mı Vanheim mı neyse artık oraya gidiyoruz.
Your choice. Look, we rode past that statue of Thor earlier. When we Left the witch's cave.
And what direction is that?
Evet, Thor heykelin heykeli neredeydi?
It's mid-morning.
Burada değil mi? İşte bak.
Sun is over there, so that's south.
Yok, o değil. Ha, şurada Thor heykeli. Burada da yılan zaten. Çok korkutucu bir şey ya.
Southwest?
Good.
Gidek gidek. Yani ben gerçek hayatta şu yılanı görsem var ya. Ya ben niye sürekli kendimi gerçek hayatla <laughs> kıyaslıyorum bu oyunu? Allah için. Lan dur. Sizi özledim ya. Gel lan gel. Sana şöyle bir uçup yapıştırayım. Gel lan gel. Öldün mü? Ölmedin ha. Şöyle indireyim bakalım. Gel lan gel. Sizi özledim. Sizi öldürmeyi özledim. Lan gel gel. Ulan siz bunu istediniz ha. Oğlum. Beni de bırak. Lan. Ölüyorum neredeyse ha. Yalnız ne dağıttım be içini. Gel gel. Seni indirek gel. Öldün değil mi? Aşağı düştün artık. Ölmemiş olsan da öldün benim için. Şimdi bunu al. Şuradan can basalım. Bayağı az verdi canı aslında. Neyse devam. Bununla açıyor muydum?
Now where do we go from here?
Ne yapıyordum? Ne yapıyorlar bizi? Nereye götürüyorsun? Loot falan mı var? Nereye iniyoruz? Allah Allah. Buraya niye indik acaba? Zincirle geri çıkabiliyorum da. Bir şuradan zincirle çıkayım. Başka bir yere çıkıyor büyük ihtimal zincir. Neredeyiz? Ha, loot varmış bak. Lan dur. Heh. Bambaşka bir yere götürüyor bu yol bizi. Oo, burada sandık var, güzel. Sanırım canavar da var. İndir şunları. Canım yok zaten, indir şunu. Gel. Seni tutup fırlatayım bir etrafa. Diğerine fırlattım, çok güzel. Atreus şunu indir. Tamam. Bunu şöyle diğerine fırlatıp yok edeyim. Atreus şuna şuna şuna. Çok güzelsin Atreus. Bu ne? Bu yerdeki şey ne? Sandığı açacağım tabi de. 1, 2, 3, tamam, 3'ü de gördüm.
It's some kind of drawing. Maybe a map?
Tamam, geç onu geç.
Oh, maybe a treasure map.
Evet, hazine. Aa, onu indiremiyorum. Şuradan.
Onun için yukarı falan çıkmam gerekiyor olabilir. Bu ne? Burada da sağlam bir şey var ha. Ha, bu okları indireceğim. Bu okta değil de. Ne la bu? Bunların hiçbirine vuramayacağım çünkü. Bak. Bu mızraklar büyük ihtimal yerin altından çıkmış. Bunları bir şekilde indirmem gerekiyor. Onun için de devam. Ama çıkamıyorum.
Father, look up there.
Bakıyorum. Bakıyorum da yok hiçbir şey ya. Şuraya mı atacağım? Heh, şimdi indiler, tamam.
Huh.
Bu ne?
Let's hang on to them.
Evet, bu da bizde kalsa iyi olacak. Şimdi bakalım. Tekrar mı çıktı demirler? Yok. Şunu ver bakayım. Şimdi atabiliyor mu? Yok. Büyük ihtimal yine tekrar, evet. Bir daha vursam. Bak vurdum. Çağırdım. Vurdum. Çağırdım. Vurdum. Geri dönecek mi kendiliğinden? Yok. Aha, tüm hepsi açıldı. Çok güzel. Vur. Vur. Çabuk çabuk çabuk. Tamam tamam, açtım hepsini, açtım. Çok güzel. Çok iyiyim, çok. Ne vereceksin? Hadi şu rage'i tamamlayalım artık. Yine sağlık verdi ya. Tamam neyse, şuraya bir çıkalım. Atreus geliyor musun? Buradan çıkabiliyoruz mu? Yok. Ya sanırım buradan gitmeyeceğim, emin değilim ama. Çünkü kapıya bakmamıştım. Neyse bir sandala atlayak. Belki sandıktan sal diyorum, sandık diyorum. Ne diyorum ben ya? Aynen, kapıya bakmam gerekirdi. Git git git, geri koy. Geldiğim yere geri döneyim. Hazinemi aldım, yeter benim için.
I wish we could have gone on a trip like this with Mother. She could fight, couldn't she?
Keşke. Evet, savaşırdı.
Yes, she fought beautifully.
Kesinlikle. Ama maalesef. İnelim aşağı. Çıkalım geri yukarı. Kapıdan geçeceğim çünkü. Atreus nerede? Yanımda. Güzel. Bak buradan. Ha, bunu almışım daha önce bunu. Bunu da almışım. Oradan da bir yere iniliyor ama. Değer mi? İnmeye değer bir yer mi? Emin olamadım. Zaman kaybetmek istemiyorum daha fazla. İlerleyelim.
Ne oluyor? Kapandı arkamdan, neyse. Artık bunları okuyabiliyor musun?
I told you, we should come back with the cipher.
Tamam. Tamam.
Oh, look!
Tamam.
The witch's magic is still covering those scorn poles. Saves us some time.
Evet. Zehirleri engellemiş. İyi olmuş bu. Şimdi kristale mi vurmak gerekiyordu? Neydi? Buradaydı herhalde kristal. Atlayabiliyor mu? Atlayabiliyorum. Aa, kristali al. Yerine tak. Ha, kristali yerine takma yeri düşmüş, kırılmış. Ama buraya takacağım galiba. Burada farklı bir olay olacak. Evet, şimdi. Atreus, şuna ateş et bakayım.
Here, boy.
Here boy. Bak bakalım.
Huh. Interesting. I may want to write that down.
Yaz o zaman da. Ha, silindi. Tekrar vurman mı gerekiyor? Yok, işe yaramıyor. İyi, çıkalım bakalım buradan. Nereden çıkıyorduk? Şuradan da değil mi? Umarım buradandır. Aynen aynen buradandır. Hatta burayı niye koymuşlar diyordum. Şimdi öğrendim. Atla. Şu ha, yukarıymış, tamam. Atla. Çok güzel, devam. Yolculuğumuza devam. Dağa ulaşmalıyız artık. Allah, ne oluyor? Ya bu kapının hızlıca kapanmasına alışamadım. Brock'un kardeşi de burada. Hiç ona ulaşmıyorum. Şuradan loot'umu alayım ben. Aa, bak yine geldiler bunlar. Ne oldu lan? Can verdi. Seni bakayım. Oy oy oy. Köpeği yerden yere parçaladım be. Az kaldı, uyutulacaktı zaten de. Yeni yasa geçiyor ya.
Just make sure you watch each other's backs in the storeroom. Wouldn't want to lose my loyal customers.
Tam canım full. Basmaya gerek yok. Yolumuza devam edelim. Açabildiğim, daha önce alabildiğim tüm lootlar zaten şu anda kapalı. Şimdi buradan geri mi dönecektim? Aynen, zamanında burası kilitliydi, hatırlıyor musunuz? Bundan bir 3-5 bölüm önce. Vay be. Buradan oraya atlayamıyorum tabii şimdi.
Yukarı geri dönelim. Bu dönerken ben arkadaşlar bir su içeyim, zaten yaptığım bir şey yok şu an.
Father, do you think I could carry her now?
No.
But I...
I said no.
Okay.
Onu sen taşıyamazsın. Herhalde küllerden bahsediyor, balta değilse. Ben küllerden bahsediyor diye düşünüyorum. Geldik.
So who do you think carved the face in the mountain?
You would know better than I.
Thanks.
Aa, buradan gidemiyordum zamanında.
Now watch your step.
Hatırlıyor musunuz? Kara büyü vardı.
Carelessness will only delay us.
Right.
Aha, şurada loot var. Almış mıyım? Vallahi alınmamış ama. Yok. Alamıyorum, neyse.
What do we need here?
Bilmiyorum. Yalnız dağdaki yüz de bayağı korkutucu gözüküyor.
Well, there's the Black Breath again. What do we do now?
Evet.
We see if the witch was right.
Sanırım işe yarayacak gibi ha? Yarıyor. Galiba yarıyor. Şu an büyülü bir şey oluyor. Evet, yaradı büyük ihtimalle. Yok, yaramamış daha henüz. Görüntü çok iyi. Ok attırıyorum bir yandan. Evet. Artık işe yarayacak mı? Benim bir şey mi yapmam gerekiyor? Aa, yürümem gerekiyormuş lan.
It's working.
Ben bir saattir bekliyorum.
He was right.
Come, let us finish this.
<laughs> Lan ya. Ulan ben de sandım ki yok olacak. Ulan bir saattir bekliyorum. <laughs> Ya. Lan ne troll yedik ha. Yalnız kol bayağı titriyor şu an gamepad. Ama işe de yarıyor, evet. Cadı haklıymış. Ne oldu lan? Oy. Tamam, birden açtı her yeri.
Path ahead.
İyi oldu.
It's blocked.
Alheim'in ışığı.
Then we climb.
Tırmanırız o zaman, evet. Ama sanki devamında bir loot mut bir şey vardır diyecektim, varmış. Oraya gidilmiyor. He. Tamam, o zaman buraya atla geri. Atreus zıpla. Zıpladı bile. <laughs> Ben daha bir şey demeden yapıyor zaten.
You know, Mother said the giants used to visit the Midgard Mountains before they disappeared.
Disappeared.
Yeah, I guess they just up and left one day. No one knows why.
Perhaps they returned to their home.
To Jotunheim? Maybe. I wonder if the face in the mountain was a tribute to some important giant.
Olabilir.
Yani bunun cevabı bende değil. Tekrardan o şeyi çıkart.
The mouth! We made it!
More black breath.
Evet. Yürümeye devam ediyorum bu arada. Oyun bayağı iyi bu arada ya. Oyun gerçekten iyi. Hakkını vermek lazım.
That emblem matches the one on the door to Jotunheim and Tyr's temple.
İyi. Bunu da açtık.
The giants did come here.
Girelim.
Is that a deer? I don't remember stories of a giant with a deer head.
Bakayım nerede? Göremiyorum. Ha, karşıdaymış direkt.
Wonder who he is. No way across, but there's a sand bowl.
Bir önce sen şuraya bak bir.
What does it say?
No yoked beast, nor fearful thrall, nor rooted tree doth know my call.
Garip. Bu şey gibi oldu Vikings dizisinde. Prenses Aslaug'la Ragnar'ın tanışma sahnesi vardı ya. Ne aç ne tok muhabbeti. Onun gibiydi yazı.
Nothing.
Dur la dur. Geri çek bakayım. Aa, kendi otomatik gidiyor. Bunu buradan alsam peki. Ne gidecek? Ne yok oldu? Hiçbir şey. Şuraya taksam. Belki bir şey gelir. Yok, yine hiçbir şey olmadı. Bunları bir kırmak istiyorum. İçinde loot var mı diye baktım da yokmuş. Şimdi geri çeksem. Yok, yine hiçbir ipucu yok. Yok, hiçbir işe yaramıyor. Şuradan devam edelim bakalım. Allah, korktum lan. Gel lan buraya, gel. Gel. Neredesin, gel. Atreus kalk artık. Sen Atreus'a mı dokundun lan?
How do you think that got up there?
Gidelim. Aa, burada kristal var bak. Kristali alalım. Bu kristali de taksam büyük ihtimal bir şey olacak şimdi.
This place must have been important to the giants. It's like they're testing us.
Evet. Önemli bir şeyler var burada Atreus. Takalım.
Okay, that looks right.
Aa, az önce bunu ateş ettirmedik ki.
The floor boy.
Buna da aynen ateş ettirmeyi unuttum ben.
That doesn't mean anything. Something's missing.
Şimdi bir şey olacak.
Is it the answer?
Freedom. Sure, that works.
Tamam.
Go ahead.
Sure.
Devam et bakalım ben tutuyorken.
Rouse. What you doing?
Ne oluyor lan? Uy.
Oh, thought maybe there'd be a bridge.
Huh. Your giants mean to test us further.
Sanırım. Uzaklaşsak mı oradan acaba biraz? Atreus gel bakayım. Şurada loot var. Atsam tamam. Gidelim. Burada bir şeyler var bak. Burada bir olay var. Şu ne?
That's not it.
Neyse geliyorum, bekle beni. Oradan geçeceğiz büyük ihtimalle bir şekilde ama buradan oraya gidiş yok. Deneyelim. Biz ikinci olduk.
There's a crystal in that torch holder. Should I light it?
Ateş et bakayım.
That helps, right?
Yok, hiçbir yardımı dokunmadı. Ben yol çeker diye düşünmüştüm.
Guess we have to go down and go up.
Bu ne lan? Ha şeymiş, canavarmış.
These passages seem too small for giants. Why do you laugh?
Oh, you're serious.
Gidelim.
I am always serious.
Evet ciddiyim. Şuna da ateş et.
I forget. Mom always said you never took an interest in history.
Bunlar fener işi görüyor.
Giants are just a race, like elves and orcs. It doesn't mean they're big.
What of the World Serpent?
Okay, in that case, giant also means big. But there's only one of them.
Evet, aa yukarıda canavar var. Buradan ona, ha orada sandık var, tamam. O sandık şeyiydi. Gördüm. Atreus ben de gel. Şunu bir kırsak mı? Güzel. Artı 4. Yani aslında artı 4 hiçbir şey ama. Şimdilik. Açalım bunu. Bu arada video kaç dakika olacak bilmiyorum, emin değilim. Ama bunu bir böyle bir saat falan oynamak istiyorum ya. Biraz artık videoların süresini uzatsam mı son bölümlere doğru? Bilemedim. Ya da tam tersi kısaltsam mı ya da devam mı etsek? Kaldır bakalım. Güzel. Yine zaten senden olmasa şaşardım.
Üf, şu havadaki uçanlar ayrı gıcık. Kendisi ayrı gıcık. Ne oldu lan? Sallan Atreus'u. Şunu ateş et. Şunu Atreus, şunları Atreus, şunları. Gel gel. Patlat şunu, patlat şunu. Ulan sana sabrım yok biliyor musun? Lan gel lan gel. Gel lan gel. Sana sabrım sıfır. Gel seni bir şöyle döveyim gel. Çok güzel indirdim seni ha. Az kaldı haydi. Atreus sık. Oh be. İyi can düşürdük tamam. Ne oldu? Üf. Atreus şunu da indir. Gel seni de bir fırlatayım gel. Oh be. Sağlam indirdik ha. Dur bakayım şuna atsam düşse. Çok da bir şey düşmedi yani. Ne bu? Yok, hiçbir şey düşmüyor. Şimdi bakalım bunu açacağım da. Şuraya gitsem mi? Önce. Şuraya bir ok sık bakayım Atreus. Aa, bunu direkt indirdi. Tamam. Ver bakayım. Göğsünü parçalayalım senin. Güzel sersemlettim bu arada ha. Tamam tamam öldü haydi. Çok güzel patlattım. Ama loot falan vermedi, üzüldüm. Şimdi şuradakine de sıkalım bakalım Atreus.
How'd you know that was there?
Tamam. Şunu bir daha. Tamam. Vallahi bilmiyordum. Test ettik oldu. Şunu da yaksana. Şunu da. Tamam, etraf bir aydınlansın. Yanmayan ne varsa yak. Çok güzel. Şunu da aynı şekil. Tamam. Bu loot için buna döneceğim tabii ki şunlara da. Heh, sandık buradaymış. Tabii ki kapalıdır. Aynen. Şimdi nereden atabiliyorum? Buradan atabiliyor mu? Şuraya atarım.
Now what?
Yok. Burası uzak kalıyor ha. Ama yani her yer uzak. Hepsi uzak. Bakayım. Yok. Bunu sanırım hiç açamayacağım ya. Devam edeyim bakayım şuradan. Yani şimdilik en azından hiç açamayacağım diyelim. Bunu nasıl kullanıyoruz? Ne oldu? Yine doğdun sen, tamam. Gel lan gel. Gel gel. Seni neyse tamam. Direkt bitirdim. Oo, buraya kristal lazım ha. Nereden geliyorlar? Buradan geliyorlar. Ama fena patlattım. Şu ya gelin lan gelin. Gel. Uy. Fena koydum. İkisini bir kullanınca çok iyi patlattım. İki gücü aynı anda kullanınca. Ama kristali nereden bulacağım bakalım. Şuradan devam. Burada değil ha. Yerde bir kristal olacak. Anladığım kadarıyla. Bunu kullanmak istiyorum. Şu şekil baltayla kullandım, olur. Olur ama yerde nerede? Kristal var ya. Zor iş. Aa, şurada vardı. Şurada vardı. Doğru doğru, tamam. Gel hemen git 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 git. Şu yerdekini alalım ben. Boşuna yakmıştım onu ya. Doğru lan. Unuttum bunu bak. Çıkalım yukarı. Nereye götürüyordum? Bu tarafa götürüyordum sanırım. Tak şuraya. Atreus. Atreus bas. Oku bakalım.
Look here.
Buraya bak evlat.
Yes, sir. Okay, that's going in the journal.
Kaydettin mi? Kaydettin. Tamam. Öykü işareti bulundu diyor. Şimdi çıkabilirim herhalde buradan ha. Tekrar şunu gidelim bakalım şuradan.
Bir sonraki yer nerede? Ya sen yeter be. Bıktım lan senden. Gel lan gel, patlatayım seni gel. Hiç uğraşamam sizle artık. Gidelim şuradan, devam. O sandıkla da uğraşmadım bu arada. Uğraşsam iyi olabilirdi aslında da.
This is a lot of bodies.
Evet, bayağı ceset varmış burada. Oo, bu ne?
Tell me what you see.
Well, they look like men, not giants.
Correct.
Yani sanki bana da öyle geliyor.
Thieves seeking treasure. See the traps?
Oh yeah, lucky for us they set them all off.
Be grateful and stay dead.
Yoksa biz de ölebilirdik. Buradan çıkalım.
The statue! We made it across!
Evet, karşıya geçtik. Ben de onu fark ettim de. Arkadaşlar ben videonun burada sonuna geleyim. Bu heykelden buradan devam ederiz. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike ve en önemlisi hala kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde aşağıdaki abone ol tuşuna basarak beni mutlu edebilirsiniz. Hep dediğim gibi takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.